Merhabalar. Yine yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Ve rüyada kaplıca görmekle alakalı açıklamamızı yapacağız. Rüyada kaplıca görmek, Rabbim nasip ederse kişinin bir takım dileklerinin gerçekleşeceğine, kişi eğer kaplıcada yıkanıyor ise ufak tefek günahlarından arınmaya ve duasını yaptığı müddetçe duasının içerisinde yapmış olduğu istek ve arzu ve emellerine kavuşacağına. Eğer kaplıcanın kaynadığını görürsek ticaretimizin bol kazançlı geçeceğine, yapacağımız işlerde çok güzel gelişmeler elde ederek para biriktireceğimize ve zenginliğe, yine aynı zamanda servet sahibi olarak borcumuzu ödemeye delalet eder. Sevgili arkadaşlar, kaplıcaya ayaklarımızı hani soktuğumuzu gördük. Ayaklarımızı kaplıcanın içerisindeki havuzda ayaklarımızı sadece dışarıdan soktuğumuzu görürsek o ay veya o aylarda, özellikle üç ay içinde gideceğimiz yollarda görüşmeler yaptığımızda o görüşmeler dahilinde çok güzel durumlar yaşayarak, çok güzel olaylar yaşayarak geri döneceğimize ve yine sevgili arkadaşlar, bekar olan kardeşlerimiz kaplıcada kendini yıkanıyor vaziyetinde görmesi, kaplıcanın içerisinde kendi başına su döküyor veyahut da havuzun içerisinde. Burada bu tür durumlarda Allah nasip ederse kişinin kaplıcanın havuzunda yıkandığını görmesi, bu da Rabbimin izniyle kişinin canı gönülden istemiş olduğu hedeflerine ulaşmasına delalettir. Kişi eğer kaplıcada tas ile başına su döküyor ise veyahut da işte kulplu bir herhangi bir cisimle başına su döküyor ise, bu da kişi elleriyle, işte fikirleriyle, görüşleriyle ne iş yaparsa yapsın, hangi işe adım atarsa atsın, Allah'ın izniyle eline yüzüne bulaştırmadan, hani bir misal vardır, tereyağından kıl çeker gibi kurtulacağına işaret eder. Yine böyle bu tür kaplıcada başına su döktüğünü veya havuzda yıkandığını gören bir kişi eğer hasta ise, gerek erkek olsun gerek bayan olsun, kendini yıkanmış bir vaziyette görürse veya başına su döktüğünü görürse, hasta olan kişinin şifaya kavuşacağına delalet eder ve o sıkıntıdan kurtulacağına, bertaraf olacağını gösterir.
Kişi kaplıcada eğer yıkanıyor da o su soğuk ise Allah nasip ederse bolluk ve berekete kavuşması için biraz daha zamanın olduğuna ve bu tür durumları yine Yüce Allah'ın izniyle kışın yaşayacağına ve bir takım sıkıntıları kışın aşacağına, özellikle maddi sıkıntıları, eğer evliliğinde bir problem yaşıyor ise soğuk suyla kaplıcada duş yaptığını görürse veya başına tasla su döktüğünü veyahut havuzda yıkandığını görürse bu kardeşimizin sıkıntılarının, özellikle ev sıkıntılarının kışın bertaraf olacağına, kurtulacağına delalettir. Yine sevgili kardeşlerim, rüyada kişi sıcak su ile, hani sıcak su ile oynuyor ise, mesela eline döküyor, yüzüne döküyor veyahut da işte bir takım, biliyorsunuz ki bir takım suyla elini yüzünü yıkıyor ise, kaplıca suyuyla, sıcak suyla özellikle, bu da kişinin yazın hem bereketli günlere kavuşacağına hem de devamlı aydınlığa çıkacağına ve yüzüne aydınlık kapıların açılacağına. Burada eğer kişi maddi veya manevi bir takım sıkıntıların içinde bocalıyor ise, kaplıcadan yüzüne su attığından dolayı Allah nasip ederse kendisine hayırlı kapılar açılıp ve o sıkıntıları geride bırakıp bol günlere kavuşacağını işaret eder. Yine sevgili arkadaşlar, aynı keza kişi eğer kaplıcadan abdest aldığını görürse, sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. Kaplıcada sıcak suda kişinin abdest alması, yine burada kişinin her halükarda maneviyatının yükseleceğine ve Allah'ın izniyle kişinin birçok yere girdiğinde baş tacı edileceğine ve insanların onu sevip sayacağına. Eğer kişi kaplıcadan soğuk su ile abdest alıyor ise, burada araları küs, bozuk veya dargın birileri var ise onlarla arasının düzeleceğine. Eğer böyle bir durum yok ise çok uzaktan bir telefon haberinin kendine geleceğini ve mutlu olacağını gösterir. Kişi eğer sıcak su ile dediğimiz gibi abdest aldığını görürse, bir de şöyle bir açıklama vardır. Kişi eğer beklemiş olduğu, özellikle özel hayatı veya iş hayatıyla alakalı beklemiş olduğu bir durum var ise, bir telefon haberi, bir mesaj, yani buna benzer bir şeyler var ise, bunun da Allah izin verirse yazın gerçekleşeceğine delalet eder.
Yine sevgili arkadaşlar, kişi kaplıcayı uzaktan görüyor ise, yani uzaktan bir kaplıca görüyorsunuz. Bu da kişinin bir düğüne gideceğini, yakın bir zamanda bir düğün merasimi veyahut da bir sünnet merasimi veya işte bir nişan merasimine katılacağını beyan eder. Fakat ne zaman? Yine yazı gösterdi. Eğer kişi nişanlı, diyelim ki nişan tarihini kışa almışlar. Kişi eğer kaplıca görürse, kaplıcada suyu sıcak görürse, bu kişinin e, düğününün kışın olmayacağını, yani yaza doğru girerken olacağını gösterir. Eğer kişi kaplıcayı görüp de kaplıcada soğuk su ile kişi eğer e, soğuk su olduğunu görürse kaplıcanın içinde, bu sefer de kişi eğer yazın düğününü yapmayı düşünüyorsa yazın yapamayacağını ve kışın yapacağını gösterir. Kişi eğer kaplıcayı gece görüyor ise ve gece gördüğünde kaplıcanın içindeyse tez zamanda hızlı bir şekilde eğer bir düğün tarihi vermişler ise altı yedi aylık, bu altı yedi aydan daha önce düğünlerin olacağını gösterir. Eğer kişi iş kurmayı düşünüyor ise veyahut da iş yapmayı düşünüyorsa veyahut da bir işle alakalı bocalıyor ise, yine bir gece vakti kaplıcanın içinde ise, bu da sevgili kardeşlerim çok uzak gördüğü bu kötü olayların hani zor kalkacağını düşünüp de çok uzak gördüğü bu olayların hani iyi gelişmelerin uzak görüyor. Hani mesela olmayacak diye düşünüyor ama uzak görüyor olmayacak diye düşündüğü için. Bunun da gece kaplıcada olduğu için işle alakalı problemlerin tümünün kalkacağını gösterir. Yine sevgili arkadaşlar, kişi kaplıca suyu ile getirip de mesela kaplıca suyunu taşıdığını görürse, kişinin kaplıca suyunu taşıması evladı olmayan hanım kardeşlerim görürse evlatların olacağını, eğer kişi bekar ise yine Allah izin verirse kişiye hayırlı bir kapı açılıp maddi durumu yerinde bir kişiyle evleneceğine, ona talip geleceğine, eğer kişi birkaç kez kaplıcadan su taşıdığını görürse Rabbimin izniyle kaç kez taşımış? Mesela üç kez taşımış. Üç kez, üç kez taşırsa kardeşlerim, üç ay veya üç e, mevsim içerisinde kısmetinizin açılacağını beyan eder. Gerek erkek kardeşlerim kaplıcadan su taşısın, gerek hanım kardeşlerimiz kaplıcadan su taşırsa inşallah bu da ona çıkar. Yine sevgili kardeşlerim, Kaplıca suyu ile evimizi sildiğimizi görürsek veya evimizi yıkadığımızı görürsek, kaplıca suyu olur ya, bu rüyadır. Kaplıcadan su getirdik, evimizi yıkıyorsunuz. Çünkü böyle gelen sorular da bize var. Biz değerlendirip toparlayıp ondan sonra sizlere burada sunmaya çalışıyoruz. Kaplıca suyu ile kişi kendi evini yıkar ise evli kişi, sıkıntıları varsa eşiyle alakalı bu sıkıntının bertaraf olacağına, eğer kişi bir ev almayı düşünüyor ise kaplıca suyuyla evi yıkıyor ise bir ev alacağına ve büyük bir mal sahibi olacağını gösterir. Yine kişi eğer memur da kaplıca suyuyla evini yıkıyor ise o kardeşimizin tayini çıkacağına veya istediği bir bölüme geçeceğini beyan eder. Bir diğer videoda bir daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.